Büyülü ev şu arka taraftaki ahşap ev başkomiserim.
Büyülü ev.
Evet.
Bu yandaki de perli ev oluyor o zaman, öyle mi? Oğlum büyülü ev değil ulan o. Allah Allah, içinde dolandırıcı büyücü olan ev. Bir büyücü baskınımız eksikti zaten.
Öyle demeyin ama başkomiserim. Rapora göre kadın bugüne kadar yüzlerce insanı dolandırmış. Oturduğu evden de anlaşıldığı gibi acayip bir servet elde etmiş bu yoldan.
E kadının bir suçu yok ki aslanım. Vatandaş biraz akıllı olsun. İtibar etmesin böyle safsatalara.
Ne yapıyoruz başkomiserim? Dalıyor muyuz içeriye?
Yok. Kadın evinde kendi halinde oturuyor diye öyle alamayız merkeze. Elimizde sağlam deliller olması lazım. Yani suçüstü yapmamız gerekiyor.
Bir planınız var mı peki başkomiserim?
Plan.
Hı hı.
Bana soruyorsun. Bunu bana soruyorsun. Bir planınız var mı başkomiserim? Ulan ben plansız yola çıkar mıyım? Benim bütün olayım bu. Benim soyadım plan. Allah Allah. Plan. Sen de düşün lan biraz. Her planı ben mi yapacağım? Allah Allah.
Hı hı.
Buyurun.
Biz Balu Bacı'yla görüşmek istiyorduk.
Randevunuz var mıydı?
Randevu? Yok. Biz randevu almadan öyle kafadan geldik. Benim oğlanın durumu biraz acil de. Acil giriş kapınız varsa oradan girelim isterseniz. Ulan büyücüye bile randevuyla geliyorsak biz yanmışız arkadaş ya. Heh, açıldı, yürü.
Beyler az bekleyin hele. Buyurun beyler.
Vay vay vay. Ulan eve bak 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 bitmiyor. Ulan Cumhurbaşkanlığı köşkü gibi arkadaş ya.
Bu taraftan.
Ballı bacı, yeni hastalar geldi.
Hoş geldiniz beyler.
Ulan esahtan bu büyücü falan olmuyor. Allah. Bağlantı kablosu falan da yok. Ulan acaba bunun içinde balıklar falan vardı böyle. Mı yapıyorlar ya he? Yoksa balık buğulama falan mı oluyor? Hmm. Ne yapıyor lan bu? Ya bu bildiğimiz deli ya.
Galiba.
Oh. Evet beyler. Söyleyin bakalım size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, sevgili Ballı Bacı, bizim çok sağlam bir büyüye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Konu nedir?
Konu benim bu sepet kafalı. Kendisi doğduğundan beri öyle sap oluyor.
Hı hı.
Kazık kadar oldu. Hala kendine evlenecek bir kız bulamadı.
Sabahlara kadar çalışıyorum ama olmuyor baba.
Sus ulan! Bilgisayarlı internetin başında sabaha kadar oturup chat çut ederek kız mı bağlanırmış? Sepet kafalı.
Bizim bakanın çırağı arı bağladı ama. Süper bir kız hem de. Romanyalı. Yakında geleceğimiş Türkiye'ye. Ne haber?
Romanyalı. Allah'ım sen bana sabır, bu sepet kafalıyı da akıl ver ya Rabbi. Bağlı bacım. Gözünün yağını yiyeyim. Şu çocuk için sağlam bir büyü yazın da kırıversin şu şeytanın bacağını.
Bağlı bacım. Kızı çay içmeye bir çıkarsam gerisi kolay. Gerisini karizmamla halledeceğim ben.
Evet, süper karizma bir çocuktur benim Engin'im. Bir tek kızlara bağlama çekmeyi beceremiyor. Bu konuda bize ne tür büyüler önerebilirsiniz acaba?
Büyük kolay. Onu yazarız.
Ha? Bak demedim mi? Ben sana demedim mi bağlı bacı çözer bu olayı diye?
Allah razı olsun.
Bu nedir?
Kız listesi.
Kız istersen?
İnternette tanışıp da gerçek hayatta bir türlü görüşemediğim kızların listesi Ballı bacım. Bana bunlardan birini bağlarsanız çok memnun olurum Ballı bacım.
Bu, bu patlama değil mi?